Hepinize merhabalar, günaydınlar, iyi akşamlar, kolay gelsin, hayırlı işler diyorum. Ne yapıyorsunuz? Video izliyorsunuz tabii, mantıken ne yapabilirsiniz ki? Ya da bir yandan bulaşık yıkayıp yemek yiyip ya da farklı bir şey yapıp da video izliyor olabilirsiniz. Neyse biz boş yaptık yine. Bugün Laos'a doğru yola çıktık. Laos'a doğru gitmeye çalışıyoruz. Buraya nasıl geldiğimizi hemen göstereyim.
Oh, cross to Laos?
Yeah.
Yes, because visa here finish.
Visa problem.
Uh, <laughs> uh, I really think
Evet, izlediğiniz araçla buraya geldik. Buraya şey olarak geldik. Yolda yürüyorduk. Yolda yürürken kart sorduk insanlara, kartboard şey için, şöyle yazmak için. Oradaki kadın işte burası bu yol güzel değil, farklı yola gitmeniz lazım dedi. Sonra dedi ki biz de çok uzak yürüyemeyiz falan. Abla dedi ki ben sizi bırakırım dedi. Tayland insanları gerçekten çok yardımsever yani bu konuda. Gerçekten Tayland'ı gelip görmenizi isterim. Çok güzel bir yer. Öyle sonuç olarak. Bu arada e, evet, Yuna markete girdim. Markette. Gideceğiz bakalım. Bugün sınırı geçmeyeceğiz. Bugün ayın yirmi ikisi olması lazım. Bizim yirmi beşinde bitiyor. Bugün yirmi ikisi. Ayın yirmi ikisi. Bugün gideceğiz. Sınıra yakın bir yerde kalacağız. Planımızı yapacağız Laos için. Yani nereye gitmemiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor diye. Ardından sınırı geçeceğiz. Yani ertesi gün geçeceğiz. Bugün değil. Diye bir planımız var. Bilmiyorum. Bir bakmışsınız Laos'a girmişiz. Yani garip bir durum olabilir. Laos'ta sorunumuz var. Laos'ta bir ay vizemiz var. Bir ay vizemiz olduğu için zamanımızı iyi değerlendirmemiz lazım. Laos'a girişte kırk dolar vereceğiz diyorlar. Bakalım. Yanıma dolar aldım bu arada. Dolarımız var. Göreceğiz. Evet. Abla merhaba. Şimdi bu birazcık yamuluyor ama <laughs> olduğu kadar tutacağız. This one is a little bit not the super best condition, but let's try.
Yes, that is good actually.
Yeah.
It's very light and we can keep it like that for.
Next one. Laos. Anyway. Bu yol direkt gidiyor. Abla bizi çok sağ olsun bıraktı. Gördüğünüz küçük kamyon, motosikletten kamyon yapmıştı. Neyse hadi gidelim. Give me, give me. Yapalım. Bir yandan elimde şöyle tutacağım. Çeke çeke gidiyoruz.
I'm gonna make it like that. Very, very short.
Otostop çekiyorum. Bir yandan araba bekliyorum da. Bir yandan bir tane köpek buldu. Köpekle oynuyorum.
I am Thai.
Bak köpek lan araba geliyor. Bu almaz zaten. Potansiyeli yok da neyse. Deneyelim. Çok ters baktılar.
He doesn't like to be picked That is a good tutorial.
Yürüyoruz. Bayağı yürüdük. Çünkü o nokta hiç nokta değildi. Arabalar falan durmuyordu. Şöyle büyük bir dört yol kısmına geldik. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle yapayım görün. Buradan dönen arabalar dönüyor. Gidecek arabalar gidiyor. Biz düz gideceğiz. Buradan bu şekilde devam. I saw seven eleven by the way.
Yes.
Like petrol. Very far but yeah.
I can stop there.
Yeah.
The good thing is that there is the bus way.
Uh-huh.
We can take the bus to the
Yeah, do you remember the I, I say in other video? Uh, bir video önce de söylemiştim. Şey yüz kırk bahta otobüs var gidiyor diye. Otobüsün olduğu şeydeyiz. Güzergahtayız. Belki de gideriz otobüsle, bilemiyorum. Bakacağız. Eğer iyice miserable yani kötü bir durumda alırsak alırız otobüsü. Onun dışında çekeceğiz ya. Araba falan var çoğunlukta. Ne olacak bilmiyorum. Yolu geçtik, hemen buraya geldik. Şöyle otostop çekiyoruz. Bu ne lan? Böcek var burada. Gitti. Şurada seven eleven varmış. Ben bu seven eleven'i görmemiştim. Ben uzaktakini görmüştüm. Bir tane daha var petrolün orada da. Burası daha tatlı. Deniyoruz evet. Kağıdı tutmadan deniyoruz ama bakalım. Ha? Hayır.
Hi.
Ha. Çok sıcak. Ne yapacağız bilmiyorum. Tamam tamam otostop. Bir araba geldi durdu. Sawadee krap.
ครับผม
Okay.
No problem.
Okay.
Uh, okay, okay, okay.
Ah. Kapın kap.
ครับผม Huh?
Kapın.
Ah, okay.
Okay. Okay. Okay, I, I think.
I don't know how we can go out.
Wait. Okay, bizi bıraktılar abi sağ olsunlar şimdi buraya. Çantamızı alacağız. Evet. Sağa dönüş Laos. Direkt Laos'a gidiyoruz. Tada. Sağ olasın krallar bıraktı. Maybe you need this one.
Ah, yes.
Kalan e, tokasını uzatıyorum da. Çantayı yüklenelim de yürüyelim.
This place I like so much.
Evet, yes. Şuradan gidiyorduk, sonra vazgeçtik. Burada böyle bir yer gördük. Google'dan da baktık.
It's beautiful name.
Burası karayollarına ait. Yanı da çok güzel diyor. Bakalım soracağız. Önce tuvalet soracağız. Sonra kalabilir miyiz diyeceğiz. Çünkü dört kilometre uzakta şehir var. Şehirde seven eleven falan var. Yemek yiyebiliriz. Sabah erkenden kalkar buradan geçeriz. Saat üçe geldi. Sınıra on dakika uzaklıktayız, öyle diyeyim.
I don't know. We're gonna see.
Worst case scenario, you have to walk, but you don't have things.
Hmm. Yeah. I can walk anyway.
Uh, you want the umbrella? I think it's safe.
Yeah, give it to me. Umbrella. Şeyi. Umbrella'yı versin ne? Umbrella ne Türkçesini unuttum, şemsiye ya.
Keep your reminder, your phone. Maybe I text you, but I, I think we need something and I forget.
You know what I we forget? I don't have money.
Ah,
<laughs> Şimdi şeye gidiyorum, markete gidiyorum da şehir merkezine beş kilometre.
tomorrow.
Burada kalacağız. Burası çok güzel. Kimse de bir şey demiyor. Bir adama sorduk. Böyle böyle yaptı. Geçiştirdi bizi. Biz de kalacağız. Sınır bu tarafta beş kilometre. Şehir bu tarafta beş kilometre. Biz tam ortadayız. Şimdi şehre gidiyorum. Benim paramın hepsini dolara çevirdik. Sınırda kırk dolar ücret ödeyeceğiz de Yunan'ın parasını kullanacağız şimdi. Give me money. Tek başıma otostop çekiyorum. Yani şurada, tam şu kulübenin içinde, şunda. Motosikletlere falan otostop çekiyorum şu an. Herkese çekiyorum. Alsınlar beni götürsünler. Burada tuktukçular var. Tuktukçular biraz ıh yani. Ih. Yemek bulursak yemek alacağım. Yemek alamazsam seven Eleven'e gidip seven Eleven'a gidip noodle alacağım. Çıkacağım. Bu kadar basit. Evet. Okey okey. Hadi gidiyoruz. Dayının bir aldı gidiyor sanırım. Otostop çektim bir tane daha. Kapın kap. üç dakika uzaklıkta bir yer var. Motorla da on beş dakika yürümedim amına. Ya geldim ben restorana da restoran şey diyor, beşte açılacağım ben diyor. Adam beni kovaladı böyle. Yok dedi, beş dedi, beşte gel dedi. Ne yapacağım bilmiyorum. Yürüyorum bir şu tarafa doğru bakıyorum. Yolda bir şeyler gördüm de. Ne yapacağız bilmiyorum. Pad Thai bulamıyorum. Pad Thai buranın yerel kızarmış noodle. Yani noodle'ın biraz kızarmış hali. Ne satıyorlar? Şehirde şehre bakalım. Bir tane ana yol var. Ne satıyorlar burada? Patates kızartması var mı sizde? Yok. Tavuk. Domuz. İğrenç kokuyor. Ne yiyorsunuz amına? Kurban mı yiyorsunuz? Ne yiyorsunuz amına? Evet, hostel bile var. Amına koydum yerinde. Pad Thai bulamıyorum. Ben en iyisi geri doğru yürüyeyim ya. Evet. Ee, bulamadım. <laughs> Hiçbir gelişme yok yani. Sadece giriyorum, dükkanlara soruyorum, restoranlara. Pad Thai'niz var mı? Pad Thai'niz var mı? Aa, evet, hemen geri dönüyorum yürümeye. seven Eleven var. seven Eleven aklımda kalsın. Bir de buradan geri dönmesi var arkadaşlar. Geri döneceğim otostopla. Alır herhalde birisi ya. Çok açım, çok açım. O kadar açım ki anlatamam size. Hiçbir şey yemedim. Yani şu an yemek yiyerek bu videoyu izleyen birisi varsa bir ısırık da benim yerime alsın. Bir tane daha alsın böyle. Ama böyle güzel bir ısırık alsın, anladın mı?
Açım ya. Ara sokaktan yürüdüm. Ara sokaktan dedim de şuradan yani. Şuradan ana caddeden geldim. Buraya çünkü abi burası Laos. Evet, Kars Laos. Bildiğiniz Laos. Şuraya bir bakmak istiyorum sadece. Çok merak ettim ya. Çünkü biz bu şehirde kalmayacağız yarın. Laos'un bu şehrinde. Ondan ötürü bakmak istiyorum. Evet. Pattaya'yı bulmam lazım bir yandan ama onu da bulacağım bir ara. Bura ne güzel sahil yolu lan. Çok tatlıymış. Evet. Hmm. Laos. Burası Laos olması lazım. Burası da Tayland kısmı. Tayland bir tık daha gelişmiş bir yer. Laos bayağı küçük bir ülke. iki milyon falan nüfusları var sanırsam. Şey bir de komünizmle yönetiyorlar. Evet, komünist bir ülke. Göreceğiz bakalım nasıl bir hayat var orada da. Göreceğiz. Suyun berraklığı deyip susuyorum yani size. Timsah, pirana ne ararsan çıkabilir ya. Abla ne yapıyor orada? Hani bir şeyler topluyorlar falan. Neyse ben geri gideyim de çıkayım da şeye. Dışına kadar geldim bu arada. Arkamda bir tane restorana sordum. Aşağı geçeyim. Onlar bende yok dedi ama beni başka yere yönlendirdiler. Bir gideyim sorayım bakayım şuradaki restorana. Yemek yemek istiyorum. Çok açım. Bayılacağım. Yemin ederim bayılacağım. YouTube çekmeyi unuttum ya. Şimdi fark ettim. Abi ben ne yaptım biliyor musunuz? Oradan şey aldım. Sebzeli, pilavlı bir şey aldım. Bunun dışında seven eleven'e geldim. Bir saniye abi. Bir yandan dostum çekiyorum. seven eleven'dan da ekmek ve su aldım. Şimdi geri gidiyorum yanına yanına. Devam, otostop çekiyorum bir yandan. Yok, boş yol otostop çekiyorum ben de. Kimse uyarmıyor. <laughs> Psikolojim bozuk. Doğru konuşuyorum. Translate yapıyorum. Sanki ya şunun plakasını alsanıza. yüz baht istiyor şu lavuk. yüz baht diyor, ver diyor, benzin doldur diyor. Aman Allah'ım. Param yok dedikçe para istiyorlar, kafayı yiyeceğim ya. Seni tanımıyorum diyor translate. <laughs> Ben de seni tanımıyorum abi. <laughs> Neyse devam. Burada bir paylaşımlı arabalar falan var ama ne yapacağım bilmiyorum. Abinin bira aldı. Öyle bir sarhoş ki bira, bira kokusu geliyor buram buraya. Dal abim bıraktı beni. İnanılmaz sarhoştu ya, ben sarhoş oldum. Ben geçeyim karşıya da bir tık. Anlamadı beni. Ben diyorum çadır diyorum, bu otel diyor. Ama bıraktı sağ olsun. Ama şuraya geçeyim. Hemen gideyim şuradan. Oğlum burası doğru yerde mi lan? Bu arada bir şey fark ettim. Tek başımızdayken otostop inanılmaz rahat. Çünkü motosikletler bizi laps diye alabiliyor. Evet, onu fark ettim. Biz de burayı mesken tuttuk ama yani inşallah başımıza bir şey gelmez. Sabah erken kalkacağız, erkenden çıkacağız. Laos günü başlayacak yarın. Evet, sebzeli pilavımızı aldık. İçeceğimizi aldık, suyumuz da var. Tamamız. Good. Bagus.
Bagus, bagus.
Bagus bagus. İyi iyi. Good good. Ay yoruldum ya. I'm so tired by the way.
I'm so hungry.
Yeah, I'm waiting you.
I'm coming just last
Iona'yı bekliyoruz. Gelsin de yiyelim. Kamp yapıyoruz burada, evet.
I want to transfer the water to my bottle.
Is it empty?
No, unfortunately, I don't know how we will do it.
Okay.
I really want
Okay, you know what we can do? Transfer to mine. Okay, biz şimdi önce benimkine katalım suyu. Sonra Iona'nın bu şişesi boşalınca soğuk suyu oraya katalım. Soğuk suyumuz olsun içmek için. Iona'nın yeni projesi. Let me show Iona's new project. Give it to me. Wait. I wanna show the details. Böyle bir şey yaptı. Normalde düz ama niye böyle gözüküyor bilmiyorum. Şöyle. Aşırı güzel bir şey. Can you put? Şöyle bir şey. It's looking so professional, so good. Şu ikisini Iona yaptı. Sonuncuyu yapmadı Iona. Ve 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 ta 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 turn. I wanna show. Niye netlemiyorsun lan kamera? Hah. Şu gördüğünüz şeyi yaptı. İnanılmaz güzel ya. Şey, güneş. Uzak, uzaktan da şöyle gözüküyor.
Finish. And this.
And bir tane daha necklace yaptı. Böyle göstermek isterek yaptıklarını mutlu oluyor ben gösterince. And this, this is so beautiful also. Bu harbiden güzel. Bu gerçekten masterpiece. Looking like so professional. And look the and şuraya göstereyim. Şöyle şuralarına şey eklemiş.
You didn't do pretty ending.
It's good, it's pretty. It's very beautiful. Harbiden çok tatlı değil mi?
I like, now that I'm flexing my thing, but I made it.
Yani bunları satmıyoruz da. Okay. Which one you wanna show? Başka bir şey gösterecek. Çok iyi şeyler yapıyor ya. Bunu nasıl değerlendiririz bilmiyorum yani. Yakında sokakta satmayı düşünüyoruz gerçekten. Çok güzel işçilik ya. Çok iyi değil mi? What are you doing?
It is.
Ah, yes, yes. Şu gördüğünüz komple Iona'nın malzemeleri bak.
It's very complicated.
<laughs> Evet, bu da diğer, dur şunu bırakayım. Bu da diğer küpe. Şöyle bir küpe yaptı. Şu yeşil topları şeyden almıştık. Chiang Mai'den almıştık. Çok güzel. Bravo. So beautiful. So beautiful. Really beautiful.
Perfect.
Just ten Turkish lira.
Shake the
Çok yaşa. Bless you. Bless you. Bless you. Çadırımızı kurduk. I think I didn't record the çadır ya.
Çadır, çadırımız.
Çadırımız, bravo. Çadırımızı kurduğumuzu göstermedim sanırsam. Çadırımızı kurduk. Şöyle göstereyim. Iona yeni küpe yaptı.
Very interesting feeling that we are going to a new country and directly we don't know where we will sleep.
Hı. Yeah.
Yeni bir ülkeye gideceğiz ama ne göreceğimizi bilmeden gideceğiz.
Maybe, maybe it's not a good idea that we don't know where we will sleep, we don't have ticket.
Hmm, maybe we need to find some, we need to do something fake.
Yeah.
İyi oldu haberi açtığımız, biz fark ettik bir şeyler yapmadığımızı. Okay, okay. Let me let me show the chant.
Show me
Okay. Earring first. Küp, yüzük, şey, küpeler öncelikle. Şu küpeleri yaptı. Wait, stop, stop, stop. Stop, wait. Hmm. Şöyle bir detay var. Sarı ve yeşil detaylı. Tatlı bir şey. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Good. Good. Buraya yayıldık böyle. Burada tuvaletimiz var. Harika bir tuvaletimiz şurada. Temiz, güzel. Burası devlete ait bir yer ama bilmiyoruz ne olduğunu. Kimse de yok. Bir kişiye sorduk ne olacağını, ne yapabileceğimizi. Adam he he dedi, geçti bize, kalın dedi. Çadırımız burada. Oo, many many creature we have here.
Oh, yeah.
Burada bir sürü böceğimiz var. Öyle başka hiçbir şey yapmıyoruz. Bir tık acıktım. So beautiful. Let me show again. Dur. Netle lan kamera. Ha. Baksanıza. Böyle bir şey yaptı. How many hours you waste? You spent?
For this.
Yeah, you spent.
What I want to say, because if I sell them, I don't want to say I spent less time, but the truth is I didn't spend a lot of time for this.
Uh-huh. That is pretty good. Like, good job.
It's pretty.
You don't wanna say how much you waste.
It's pretty. I spent for this, I spent around less than an hour.
Less than an hour. Like thirty minutes.
Less. And no, like forty-five, yeah, fifty.
Let's say forty-five. kırk beş dakikada yapmış. The pair, right? Together.
Mm-hmm.
Wow. İkisini kırk beş dakikada yapmış. Good job. You are really good. Çadırımız buradaydı. Çok uykuluyum. Yana burada örgüsünü örüyor. Bileklik yapıyor.
Yeah.
Bileklik.
You look like you.
Bileklik. Yeah, necklace. No necklace. Ee, bracelet.
Basically.
Yeni bir şey yapıyor. Şöyle bir tasarım. Ben inanılmaz uykuluyum. Uyumaya gidiyorum. Yana da gelecek şimdi. Hmm. Sabah erken kalkacağız da ülke değiştireceğiz de. Zor iş ya. Hadi. Good night.